Domatesimizi halkalar şeklinde kesiyoruz. İçlerini kenara alacağız. 4 tane halka şeklinde domatesimizi kestik. İçlerimizi küçük küçük doğrayacağız. Yine bir tutam dereotu, maydanoz ve reyhan ekliyorum. Siz arzu ettiğiniz tüm sebzelerden ekleme yapabilirsiniz. Bir adet yumurta kırıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da kekik. Bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Karıştırıyorum. Unu ekledikten sonra kıvamımız bir tık katı hale geliyor. Sıvı yağ ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum. İçlerini doldurmaya başlıyorum. Biraz piştikten sonra 2 dakikalık kapağını kapatıyorum. Üzerlerine bir 4-5 dakikadır pişiyor. Üzerlerine kaşarımızı ekliyoruz. Tekrar kapağını kapatıyorum. Şimdi kapağımı tekrardan açıyorum. Yumurtalarım güzelce pişti ve ters çeviriyorum. Son dokunuşlarımızı yapıyoruz.